İnternet günlük hayatın olmazsa olmazı, bağımlılık her geçen gün artıyor. Peki internetsiz bir hayat düşünülebilir mi? İşte cevabı.
İnternetsiz bir hayat düşünebiliyor musun?
Düşünemiyoruz abi. Düşünülmüyor yani. İnternet her, her zaman her yerde.
Ya internetsiz bir yaşam düşünemiyorum.
<laughs> Şu an hayat geçmez gibi internetsiz. İnternet olması şart yani.
Cevapların hepsi aynı. Kimse internetsiz bir hayat düşünemiyor. Yokluğu da ruh sağlığını bozuyor.
yirmi dört saatin sekiz saatini geçiriyorum internet telefonda. on iki saat uyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Sosyal medya.
İnternetsiz bir hayat düşünülemez bence.
Araştırma Kaliforniya Üniversitesi tarafından yapıldı. Bir grup gönüllü bir ay boyunca sosyal medya hesaplarını dondurdu. Ardından cep telefonları ve bilgisayarları da alınarak internetsiz bırakıldı.
Aralığın sonunda askere gideceğiz. Telefon olmayacak yani. Biraz sıkıntı yaratıyor yani.
Delirebilir misin?
<laughs> Delirmem de. <laughs> Zor yani ulaşım açısından da.
Malum teknoloji çağındayız ve herkesin elinde akıllı telefon bulunuyor. Bu durum internette geçirdiğimiz süreyi her geçen gün arttırıyor ve internetsiz bir hayat düşünülmüyor. Peki sizin elinizden internet alınsa ne yapardınız?
Kafayı yerim yani. Gerçekten şu anki dünyada, yani şu anki ülkemizde internetten her şeyi takip ediyoruz.
Telefon sürekli elimde genelde. Telefon olmayınca canım sıkılıyor.
E, sosyal iletişim hiç yok. Yolda yürüyoruz, hepimizin elinde hala telefon var yani. Birbirimizin yüzünü görmüyoruz.
Zaman geçtikçe kişilerin sosyal medya ve internet özlemi arttı. Bu durum çarpıcı bir sonucu da ortaya çıkardı. İnternetsiz bir hayatın insanın ruh sağlığını bozduğu görüldü.
Ben interneti seviyorum. İşte internetsiz bir hayat olmaz yani, düşünülemez şu anlık durum için.
Bilmiyorum, ayrı kalamıyorum.
Neyden?
İnternetten, <laughs> sosyal medyadan falan.
Psikolojim bozulmazdı da. Yani bilmiyorum, üzülürdüm herhalde.
Sallantı olurdu.
<laughs> Evet, öyle olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.